Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün gene farklı bir obby'deyiz. Obby oyunlarını çok seviyorum. Çok oynamak istiyorum. Bakalım bu obby'de başımıza neler gelecek. Farklı farklı haritalarda, farklı farklı obby'lerde oynamaya devam edeceğiz. İlk önce şu tuvaleti bir çekelim kenara. Merhaba merhaba efendim. Buradan buraya mı atlıyoruz lütfen? Aman diyeyim, bak dikkat et. Vallahi adam parçalandı ya lan. Uy, benim içim acıdı. Aha destere. Destere hop aman diyeyim. Gel destere gel destere bitsin bu gurbet. Burada anam babam bacın yüzüne hasret. <laughs> Bu şarkı nereden geldi lan aklıma benim? Neyse. Hadi lan. Oğlum 2 saatte birleşemiyorsunuz ya. He hop buraya da geçtik, tamamdır. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone değilseniz bir aboneliğinizi alırım yani. Şu altta bir abone ol butonu var ya. He, ona bir tıklayın ya. Vallahi ona bir tıklayın. Bir 1000 abone olalım artık ya. Hop. Nereye geldik? Oğlum o ne lan? Bir şeyler. Oğlum yukarı aşağı. Ne oluyor lan? Hayda. Ben buradan nasıl geçeceğim? Vallahi yapacak bir şey yok. Dümdüz. Bir dakika yukarı bir çıksın. Yardır yardır dümdüz yardır. Anam anam. İnşallah bir şey bana değmez. İnşallah bir şey bana değme. Değme değme ne olursun. Oh değmedi. Burayı da böyle bir dümdüz geçtik mi? La Allah seni bir benim var ya. Neyse bir daha yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu hop yükseldi. Anam. Uuu yanacağım sandım, yanacağım sandım. Vallahi yanacağım sandım. Aha, Allah seni. Ya bazı şeyleri beklemek lazım arkadaşlar. Vallahi acele yapınca olmuyor ya. Anam bunlar ne lan? Ne kadar sevimli bunlar. Anam şirin şeyler. <laughs> Aa, bunlar bizim Mario dayımızın kaplumbağaları değil mi ya? Vallahi onlar. Şş, kaplumbağa kardeş. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Allah seni dikenine. Ulan kaplumbağanın dikenine. He, çık bakayım yukarı, aferin. Koş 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 koş. Hop şöyle geç. Bir dakika. Aşağı insin. Çok güzel. Ben bunun peşinden giderim. Hop yavaş yavaş. He, buraya da geçtik. Allah senin atacağım alevli topun ben. At. İn. Aferin. At. İn. Aferin. Bir daha. Çok güzel. Hop buraya da geçtik. İndi. Buraya da geçtik. Vallahi buraya da. Allah sizin. O ne yerden mızraklar çıktı. Şöyle dikkatli dikkatli. Aman diyeyim mızraklara denk gelmeden. Hop. Hop. Vallahi Mario dedim. Mario'nun bacaları da geldi he. <laughs> Mario mu oynasak ne yapsak bir ara ya.
Midesine mi? Ya illa bir şey midesine gireceğiz. İlla bir şeyin içinde gezeceğiz ya. Arkadaş ben bir şeyin içinde gezmek istemiyorum. Midesinde böyle falan filan gezmek istemiyorum artık ya. İlla bir şey bizi yutacak yani. Vallahi yutulduk. Ora lan. Ama boğazın var mı senin de düş düş gitmedi ya. Neyse şuraları hop aman deyip dikkatli. Hop. O ne lan? Mantar ölmüş. Oğlum bak aha midesine geldim. Vallahi mide asidi. Hamburger yemiş, taco yemiş. Başka cheeseburger falan bir şeyler yemiş yani. Aha. Bu ne lan? Sıvı yolların mı burası senin? <laughs> Az iç az. Az iç vallahi az iç. Çok içince çok tuvalete gidesi geliyor insanın. Vallahi gene aşağı. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gideyim. Allah sizin. Oğlum bu kadar da yüksek yapmazsın ya. Aha. Göz mü lan bunlar? Vallahi göz. Anam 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 anam. Gözler. Oh. Aha. Arkadaşlar kayıp balık Nemo'yu buldum. Vallahi bu yemiş Nemo'yu. Nemo. Nemo. Gittin mi lan? Vallahi yemişler Nemo'yu. Vicdansız insafsız. Nemo'dan ne istedin? Vallahi bunlar kırılıyor. Vallahi kırılıyor. Bir şeyde çok yürüyünce kırılıyor. Bak şimdi ben buradan tek de geçer miyim? Bence geçerim. Düş bakayım. Aferin. Hop. Koş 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 koş. Vallahi tek de geçtim. <laughs> Bu ne lan? DNA sarmalı gibi. Tırman bakayım şuradan yukarı. Arkadaşlar bu ne? Bir kalp, iki kalp, üç kalp, dört kalp. Orada da bir tane kalp var, 5. Ana bu yaratığın 5 tane kalbi var. Oğlum sakız mı çiğnedin lan? Oğlum sakız yutarsın da paketiyle de yutmazsın yani. Vay arkadaş paketiyle sakız yutmuş bu ya. Yapma yapma, gene yüksekten atlattırma beni. Buradan mı atlasam lan? Yok yok, mecbur buradan atlayacağız. Risk atmaya gerek yok. Arkadaşlar gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Oh, iyi. Arap. Atık yollarına denk geldik. Ben nereye gidiyorum acaba? Allah seni. Ne yaptın lan bana? Nereden çıkarttın oğlum beni? Aha. O ne lan? Ağaçlar mağaçlar. Anam sevimliler.
Oğlum vahşi yaratık dolu diyorsun. Dikkat et diyorsun da bu yaratıklar çok sevimli değil mi ya? Ben bunları çok sevdim. Baksana maviş maviş. Hi. Vallahi sevdim, billahi sevdim ha. O ne lan? Karşıda örümcekler örümcekler var. Hop 1, 2, 3, 4, 5. Aha top atıyorlar. Aferin. Lan sizin atacağınız topa. Neyse daha dikkatli geçmek lazım o zaman. Şöyle hop bekle. Geç bekle. He. Hop geç bekle. Attı mı? Attı. Geç geç geç. Koş koş. O ne lan? Oğlum yukarıda örümcekler örümcekler geliyor. Ne oluyor böyle? Fok balığı beni bekle. Gel beni al. Gel lan. Heh, geldi. Hadi git. Lan düşüyordum. Oğlum öyle dönülür mü lan? Düşüyordum. İyi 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 iyi. Böcek iyi. Kara Fatma mı lan onlar? Vallahi Kara Fatma. İyi. Arkadaşlar. Et, Arap. Yaklaşmayın lan bana. Oğlum ben böcekleri hiç sevmiyorum. Vallahi bu böcekleri hiç sevmiyorum ben ya. He. Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Allah senin bin belanı vermesin. Neyse bir daha. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şimdi o mu çıkacak, bu mu çıkacak? O çıktı. Tamam. O çıktığı zaman bu çıkıyor. Bu çıktığı zaman o çıkıyor. Anladım. Geç karşıya bekle. Şimdi diğeri çıkacak bak. Bak dedim dedim. Sıralamasını çözdüm çünkü. Şimdi o insin bu çıkacak. Hop. Çık bakayım yukarı. Aferin. İn bakayım şimdi aşağı bir de. İnsan lan. Söz dinle. Heh. Çık bakayım yukarı. Aferin sana. İn bakayım şimdi bir de aşağı. Aferin. Et yiyen çiçek ya. Et yiyen çiçek koymasalar mı şeymiş ha. Ama şuna değmeyelim. Ne olur ne olmaz. He, büyücü kulesinden kaç. Tamam kaçarım, sıkıntı yok. Okus pokus mu yapıyor? Ne yapıyor bu? Oh. Çok kolay oldu. Vallahi çıktım. Ana. Oğlum bu kadar basit şeyler koymayın lan. Aha. Oğlum kaçamamışız lan. Vallahi ben kaçtık sanıyordum ama kaçamamışız. Koş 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 koş. Hop dur. Aferin bana. İndi. Lan ne oluyor?
İndi. Koş. Dur. İndi. Koş. He. Vallahi görmeden geçtim ama helal olsun bana. O ne lan? Burada kazan var. Ne oluyor bu kazan? Lan. Allah bir. Aha büyücü. Vallahi büyücü. Büyücü dayı. Şşş. La. La oğlum yardım isteyecektik lan. İnsana bu yapılır mı ya? Yardım isteyen insana büyü atılır mı? Vicdansız insansız. Oğlum bak büyü atma, büyünün kralını görürsün bak. Bak iki sübhaneke bir El Fatiha okurum. Vallahi El Fatiha'yı benim için okuyun arkadaşlar. Bak oğlum. Şşş. Bir felekin nasıl? Görürsün ha. Bak bir kere büyü haramdır. Haram haram. Haram işle uğraşmayın. O ne lan? Ana. Gökkuşağından yarış pisti yapmışlar. İyi. Üstüne çıktım, araba vermedi. Bir de şöyle tıklayalım bakalım. Aha geldi. Ana go-kart arabası. <laughs> Yapıştır. Bir dakika. Bir aşağı insin. İndi. Çık lan yukarı. Aferin. Söz dinle şöyle. Sen de çık yukarı. Heh. Bir dakika, ben buradan dolanmak yerine şuradan dümdüz atlasam acaba ne olur? Öyle deneyeceğim. Bir dakika, dümdüz atlayacağım. Hop. Allah seni düşme. Yolu çok güzel kısalttım ha. <laughs> Çık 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 çık. Hey yavrum hey. Var mı lan benim gibi araba kullanan? Düt düt. Lan buradan da kısaltma olsaymış güzel olurmuş ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle dolanacağız. Dolana. Ay dolana. Dolana. Gün dolana. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse, ki buraya kadar izlediyseniz hoşunuza gitmiştir şimdi. Bir like'cığınızı alırım yani. Ha bir de abone değilseniz abone olun, abone abone. Aboneler çok önemli, biliyor musunuz mu? Allah, burayı da bitiriyoruz. Az kaldı. Kazasız belasız atlatalım şurayı da. Bence atlatırız ya. Burayı da atlatırız. Kazasız belasız atlatırız yani. Şöyle geliyorum. Hop. Fren koy. Aferin. Zıpla. Heh. Hop. Mario dayı gibi gene girdik içeri. Nere? Bura ne lan? Bulutların içindeyiz. Anam.
O ne lan? Şimşek mimşek çakıyor oğlum bunlar. Zeus mu saldırıyor bize, ne oluyor? Koş. Allah seni. Koş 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 koş. Aa, tospikler. Tospik tospik canım arkadaşım. <laughs> Tospik ne yapıyorsun lan? <laughs> O şarkı aklıma geldi. Tospik tospik canım arkadaşım. Ben bunları nereden biliyorum acaba? Aha, ne oluyor lan? Oğlum gökkuşağının üstüne çıktım. Allah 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 Allah. Çok hızlandım. Çok fena hızlandım. Vallahi hızlandım. Hop. Aha. Bunlar ne? Roket mi? Kardeşim savaşmayın bak, savaşmayın. Savaş güzel bir şey değil. Birbirinize roket... Allah senin atacağın roketin ben. Bak. Oğlum bak, birbirinize roket atıp durmayın lan. Arada olan bize oluyor. Atmayın şu roketi. Yapmayın. Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var ya. Roket atıyorlar bir de birbirlerine. Vicdan... Lan düşmeyeceğim. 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 Vallahi kafaya taktım, düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Allah seni... Ih. Bir ıh geldi ama olmadı. Oğlum. Bu ne biçim renk uyumu lan? Göremiyorum. Aha, sevimli. Lan sevimli canavarlar. Ne yapıyorsunuz? Arap, ben bunları çok sevdim ya. Çık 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 çık. Allah tırmanamıyorum. Vallahi tırmanamıyorum. Tırmanacağım. Tırmanacağım. Taktım kafaya, çıkacağım. Vallahi çıkacağım, billahi çıkacağım. Çık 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 çık. Oğlum bir tırmanamadım lan gökkuşağına. Aha hızlandım. Hızlandım. Vallahi tırmandım. Vallahi tırmandım. Tırmandım. Koş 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 koş. Buradan atlasam bulutun üstüne düşer miyim acaba? Koş şöyle atla. Aferin bana. O ne lan? Bunlar ne? Anam sinek. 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 Vallahi sinek bunlar. Bunlar sinek. Sinekçikler. Canım sineğim. Güzel sinek. Aferin size. Bana bir şey yapmayın sinek. Aha. Vallahi bir savaş alanına daha geldik. Oğlum ben size biraz önce savaşmayın demedim mi lan? İki gemiydiniz, dört gemi oldunuz. Bak savaştıkça daha çoğu geliyor. Savaştıkça daha çoğu geliyor. Yapmayın şunu ya. Vallahi yapmayın, billahi yapmayın. Ayıp ya. Vallahi şurada hop aman aman diyeyim. Bana değmeyin. Bana değmeyin. Kendi aranızda ne istiyorsanız ona yapın. Bana de... Oha. Sonuna kadar geldim. Nerede lan bu gökkuşağı? He, oradaymış. Dur. Şöyle aşağı baksam ne olur? Olmaz. Hop çık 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 çık. Şu gökkuşağına çıkmam lazım. Şu gökkuşağına tırmanmam lazım. Şöyle çıkayım. Lan çıkamıyorum. Oğlum. Gök ana. Havada yürüyorum. Şahidim var. Sizsiniz. Vallahi havada yürüyorum. Billahi de havada yürüyorum. Koş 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 koş. Vallahi taktım dostu. Taktım dostu. Allah geldim. Hayda. Oğlum. Buralar görünmez gibi olmuş buralar.
Oğlum bak. Şş. Benim aklımda oynamayın lan. Allah seni, düşüyordum. Aman diyeyim. Aman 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 aman. Oh, çıktım. Gökkuşağı. Hadi bizi bir sonraki yere götür. Dırmandım da duruldum. Koştum ardından yoruldum. Aha. Bunlar ne lan? Oğlum bulutların üstünde filizlerin ne işi var? Doğru. Burada savaşan varsa yemek yiyen de vardır. Yemek için de filiz lazım. Aferin. Çiftçilik güzel bir şey bak. Çiftçilik yapın. Vallahi çiftçilik yapın ama savaşmayın yani. Aa, çıkamıyorum. Lan. Lan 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 düşüyorum. Allah, çıkamadım. Lan oğlum ben niye çıkamıyorum buna? Şşş, biri yardım etsin. Çıkarın lan beni. Oğlum. Şşş, alo. Böyle he. Buradan çık, buradan çık. Oğlum ben niye çıkamıyorum? Çıkarın lan beni yukarı. Böyle sakin sakin. Aha, çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum. Bir öyle bir böyle. Biraz da şöyle. Biraz da şuradan. Biraz da şuradan. Biraz da şuradan. Vallahi çıktım. Uh be. Hele şükür be. Sonunda be. Çıktım be. Uh. Şimdi bunlar ne yapıyor? Oğlum bak tospikler. Yukarıdan yukarıdan bir şeyler atıyorsunuz. Ayıp oluyor he. Atmayın lan şunu. Allah'ın tospikleri sizi. Nereye geldim? Allah seni. Nereye geldim lan ben? Aha zıplatıyor. Oğlum anam çok çok riskli. Allah seni. Lan düşüyordum. Bir sonrakine ah indim. Çok güzel. Şöyle biraz hop şöyle. Yok atlayamam. Atladım. Vallahi atladım. Vallahi atladım. Atlayamam diyordum ama atladım. Şöyle ucuna gitsem biraz daha yürü. Şimdi yukarı. Aferin. Karşıdakine geç. Vallahi geçtim. Ana vallahi risk. Ana her an düşeceğim. Düşme. Düşme. Oh. İçim cız ediyor. Vallahi içim cız. Lan. Oğlum, ulaştım. Vallahi ulaştım. Uf. Şimdi şöyle yapsam hop. Oğlum bu mantarları kim koydu lan buraya? Oğlum bak. Şş, mantar mısın nesin? Be, lan yavaş yavaş at. Ya, oğlum yukarı yavaş at lan. Oğlum yürümek istiyorum ben. Biri beni indirsin bunlardan. Ne olur. Oğlum daha çok var lan. Vallahi daha çok var. Oğlum inmek istiyorum lan. Şş, mantar. Mantar. Şöyle bir kere yukarı zıplat. Ta karşıya kadar gideyim. Şş, mantar kardeş. Yaparsın değil mi? Lan oğlum. Ne oluyor? Ne lan lan. Bir dikkat lan oğlum. Böyle bir şey olamaz ya. Yürümek istiyorum ben.
Oğlum. Lan. Oğlum bak ben karşıya geçeceğim. Tamam mı? Gideceğim ondan sonra mantar zehri alacağım. Hepinizi zehirleyeceğim ona göre ha. Şş, kızdırmayın lan beni. Yürümek istiyorum oğlum ben. Lan valla son bir tane kaldı. Onu da geçtim mi tamamdır. Şöyle biraz ulaştım. Vallahi ulaştım. Vallahi ulaştım. Billahi ulaştım. Aha. Şöyle sakin sakin. Aman. Bir tane daha zıplat beni. Aferin. Oh be. Oh be. Artık yürüyebiliyorum. O neydi arkadaş ya? Aha bunlar ne lan? Şöyle dümdüz geçerim ben bunları. Ya o mantarlar neydi ya? Öyle bir şey yapılır mı arkadaşım? Ter attım ter ter. Bildiğin ter attım ya. O ne? Aha köprü. Köprü. Oğlum bu kemiklerin ne işi var lan burada? Lan şş, kemikleri kim koydu? Bakar mısınız? Biri kemiklerini unutmuş acaba? Aha. Çok cesur. Vay canına tamamla. Aha. Nasrettin Hoca, senin ne işin var burada? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.